Elimizde olan alan verilerinde binmelerin nasıl olduğunu, nerelerde olduğunu nasıl sorgulayabiliriz ona bakalım. Bunun için topoloji kontrolü yapıyoruz. İlk önce eğer sizde yüklü değilse eklentilere geliyoruz. Buradan topoloji yazıyoruz. Şu geliyor. Bu bende ekli olduğu için, ki genelde ekli oluyor. Ekli değilse de üstüne tıklayıp eklentiyi yeniden yükle diyoruz. Yükledikten sonra şuraya geliyor zaten. Şunu bir kere tıklıyoruz. Sonra şu ayar yapılandır kısmı var ya, buna tıklıyoruz. Buradan katmanımızı seçtik. Binme olmasın diyoruz. Yani binme olmayacak, olmamalıdır diyoruz. Tamam diyoruz. Tamam yaptıktan sonra binmelerin olduğu kısımları hesapladım. Yani gösterdim. Gördüğünüz gibi şuradan binmeleri hesaplıyor. Bunları şuradan şu kaleme tıklayıp düzeltme işlemlerini yapabiliyoruz şu şekilde. Şöyle ileri geri işte şuraya getirip düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi. Yani her düzeltme işleminden sonra şu tik işaretini tümünü doğrula dediğimizde düzeltiyor. Şöyle. Yani bu bu şekilde oluyor. Hatta bir tane daha yapalım. Şunu bu şekilde de siliyoruz. Mesela işlemimiz bitti. Çayır yolunu seçtik. Katmanımızı hangi katmanda çalışacaksak üst üste olmamalıdır. O yokmuş. Geçersiz geometriler olmasın dedik mesela. Burada herhangi bir geçersiz geometri yok. Buradan birden çok da kriter seçebiliyoruz. Mesela hem binme olmasın hem de e, çok parçalı geometrilere sahip olmamalıdır diyelim. Yani burada zaten önceki hataları falan gösterdi. Burada hatanın biçimini, hani o diğer kriterlerde bir hata yokmuş. Örtüşme olanları zaten hata tiplerini de burada belirtiyor. Bu şekilde topoloji kontrolünü de yapmış oluyoruz. Şuradan ıı, Şu sayısallaşma, yani düzeltme yaparken işimize yarayacak şeyler. Geldik buraya. Şuna tıkladığımızda bu nokta seçim araçlarını açıyor. Hangi katman olduğunu seçiyor. Burada şu nokta olan kısımlardan seçiliyor. Yani şu noktayı getirmiş oldu. Şu şekilde.